Selamünaleyküm efendim. İnsan nefsine nasıl zulmeder? Burada zulümden murat şirk midir? Şimdi insana Cenab-ı Hak el, ayak, göz, kulak nimetler vermiş. Bir de manevi nimetler vermiş. Akıl, hayal, nefis vesaire gibi manevi cihazlar da vermiş. Bunlar emanet. Emaneti, emaneti verenin istediği şekilde kullanmazsan ceza gelmez mi? Adam sana bunu emanet etmiş. Al bu atıma iyi bak. Ücreti de buyur. Ücretini aldın ama bakımı yapmadın. Olmaz. Ceza görür. Zulmetmiş olur yani. Şimdi bize Cenab-ı Hak bu eli vermiş. Şöyle şöyle kullan. Onu sana peşinen verdiği halde sen onu öyle kullanmadın mı? Zulmediyorsun. Bu zulmün cezası nerede? Ahirette. Ahirette bu elin yanar. Ceza. Ayağın öyle. İlahir bütün aza ve cevarih öyledir. Yani zulmetmek onu istikametinde sana verilen nimetleri istikametinde kullanmamaktır. Dolayısıyla ahirette buna terettüp eden ceza da senin yüzünden gelmiş oluyor. Zulmediyorsun yani. Bunu iyiye kullanman mümkünken kötüye kullanıyorsun. Göz öyle, kulak öyle, ilahir. Bunları kötüye kullandığın için bunlara zulmediyorsun. Ve dolayısıyla bunlara ahirette ceza çekmesine sebep oluyorsun. Emanet olduğu için.